Evet arkadaşlar, şu anda Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da Hevsel Bahçelerimiz kısmında Gazi Köşkü var. Şu anda Gazi Köşkü'nü gezeceğiz sizinle birlikte. Evet, giriş bölümü şu şekilde. Evet, Gazi Köşkü'nde şu anda hayatın evreleriyle ilgili bir çeşme var.
Yavaş yavaş yürümeye havuz boşken ilk kısımda su normal akıyor. Çocukluk dönemi.
Sonsuz hayattan başlangıç, doğum, çocukluk, gençlik.
Daha hızlı akıyor. Gençlik dönemi. Ve su burada durgunlaşıyor. Evet. Yaşlılık dönemi. Yaşlılık dönemi. Buradan itibaren ölüm başlıyor. İki havuz arası kabir dönemi.
Evet, bu, evet burası yaşlılık dönemi ve oradan ölüm sonsuza hayata devam ediyor.
Üstü kapalı. Evet. Su buradan alttan büyük havuzdan yeniden çıkıyor. Yeniden diriliş, mahşer günü toplanma yeri de büyük havuz. Evet. Doğum, yaşam, yaklaşık altı yüz altı yüz elli yıl önce.
Evet, Urfa Dosk ekibiyle şu anda Diyarbakır Gazi Köşkü'nü geziyoruz.
Aynen bu şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi kalabalık bir ekibimiz var. Gazi Köşkü'nün içine girer girmez hemen şöyle bir su bizi karşılıyor.
Mermer hariç diğeri hepsi orijinal hali. Biz buna yaşam pınarı diyoruz. Mardin'e giderseniz Kasımiye Medresesi'nde de buna benzer bir şey var.
Aynen var.
Yapan kişi aynı. Suyun ilk çıktığı yer ana rahmi. Suyun süzüldüğü taşları sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dokuz ay.
dokuz aylık hamilelik dönemini temsil ediyor. Delikleri sayarsak on iki tane. Bir yılda on iki ay var. Hangi ayda doğum olduysa. Doğumdan sonra beşiklik dönemi. Burası beşik. Burada yine on iki delik bırakmışlar. Beşiklik dönemi yaklaşık bir sene sürüyor. Yavaş yavaş yürümeye başlıyor. Bu kadar yıl geçmesine rağmen havuz boşken akışı aynen anlattığım şekilde. İlk kısımda su normal akıyor. Çocukluk dönemi. Bu orta kısımda daha hızlı akıyor. Gençlik dönemi. Ve su burada durgunlaşıyor. Yaşlılık dönemi. Buradan itibaren ölüm başlıyor. İki havuz arası kabir dönemi. Üstü kapalı.
Kabir dönemi.
Su alttan büyük havuzdan yeniden çıkıyor. Yeniden diriliş, mahşer günü toplanma yeri de orası. Ben şahsen inanıyorum. Oradan da iki çıkış vermişler. Zamanla kapanmış. Diyarbakır'ı bilenler şu mahallenin hemen alt tarafında haram su dediğimiz pis bir dere var.
Evet, haram su.
Bir kolunu oraya, bir kolunu Dicle'ye. Cennet cehennem.
Bu haram suyun bir şeyi var mı? Mahallede.
Yok. Artık suların geçtiği dere yani.
Evet arkadaşlar, Gazi Köşkü'nde görmüş olduğunuz Pınar'ın konusunu öğrendik. İnsan bir yolcudur. Yolculuğu yokluk karanlığından ruhlar alemine, ruhlar aleminden varlık alemine, varlık aleminden ana rahmine, ana rahminden çocukluğa, çocukluktan gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden ebedi hayata kadar yolculuğu devam eden bir yolcu. İşte bu pınar o yolculuğu çok güzel anlatıyor. Ey insan, sen bir yolcusun. Gazi Köşkü'ne giriş yaptık.
Urfa Dosk ekibimiz şu anda üste çıkıyor.
Oyun oynayarak dönüyorlar ama burada e, halk toplanır, üstüne bir örtü örtülür, herkes ayakları dibine koyar. O ısı herkese sirayet eder.
Onu tandır.
Evet. Şimdi Atatürk değişik zamanlarda Diyarbakır'a geldiği zaman burada konaklanıyor, burada barınıyor, burada yiyor, burada içiyor ve toplantılarının birçoğunu da burada yapıyor. E, buraya Gazi Köşkü denmesinin nedeni de o Gazi için yapılan bir ev ve burada barınıp burada yaşıyor. Bu kadar.
Evet.
Kısa ve öz.
Evet, Gazi Mustafa Kemal'in Diyarbakır'a geldiği ve yattığı yatağı görüyoruz.
Banyosu. Evet. Kullandığı eşyalar onun kullandığı eşyalar.
Kullandığı eşyalar.
Burada eski.
Beren onu al oraya tak tak.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar şu anda Diyarbakır Gazi Köşkü'nü gezdik. Gazi Köşkü'nün denilmesinin sebebi Mustafa Kemal Diyarbakır'a geldiği zaman bu köşkte kalmış. Bu köşkte kaldığı için buraya Gazi Köşkü denilmiş. Diyarbakır'a geldiğiniz zaman mutlaka Gazi Köşkü'ne gelin ve geldiğiniz zaman da Hayat Pınarı'nı da görün.